Herkese selam arkadaşlar. Merhaba. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir haberim var. Abi şöyle bir şey göstereceğim size. Şu arabayı görüyorsunuz. Arkadaşlar Fiat'ın arabası 619 model, aman 619 kabine aracı arkadaşlar. Fiat'ın böyle bir mod buldum. Şöyle size göstereyim abi. Ben de ilk defa deneyeceğim şimdi. Kurdum modu, girdim direkt. Hem de arkadaşlar kış şeyinde kullanmayı düşünüyorum. Kış modunda, onu da belirtelim. Of, araba böyle arkadaşlar. Şöyle bir içini göstereyim. Abi çok güzel. Her şey orijinal. Bak burada teyip yukarıda, görüyor musunuz? Şöyle bir çalıştıralım abi. Of. Of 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 of. Abi sesi kestiniz mi? <laughs> Dur abi dur. <laughs> Ölecekmiş gibi. <laughs> Abi çok iyi. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu koltuk ayarlarını bir yapayım abi, bir saniye. Abi çok ses çıkıyor. Bir dakika. Arkadaşlar araba efsane. Şöyle. Abi İstanbul'dayız bu arada. Türkiye haritası değil. Normalde şöyle göstereyim. Tekirdağ falan bir iş alalım veya Edirne'ye öyle bir iş alalım. Gidelim arkadaşlar. Burada şimdi navigasyon yok. Araba eski olduğu için haliyle şurayı açmam lazım. Arkadaşlar şöyle bir bakayım bir. Nerelerden yakınlarda bir iş bulabilirsek. Hatta direkt işi şuradan alalım abi. Şöyle bir dönelim abi. Abi dışarıdan sesi efsane çıkıyor. Ben size bir şey söyleyeyim. Arabada çok iyi abi. 619 arkadaşlar Fiat'ın arabası. Modlardan Iveco diye geçiyor ama onu aldırış etmeyin abi. Kar şeyinde. Bir dakika abi, kendi sesimi duyamıyorum anasını satayım. Arkadaşlar kar modunda oynuyoruz. Her yer karlı ama ve lakin aracın tekerleklerden kar şeyi çıkmıyor. Bu da modlu olduğu için hani buna da uyarlayamamışlar. Yapacak bir şey yok ona da arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama arabayı abi çok güzel. Etraf karlı zaten. Kar modunda oynayacağız. Abi şuradan şöyle bir dönüş falan yok mu ya? Abi süper bir şeymiş araba ya. Abi bir dakika bir müsaade edin. Ayna mayna hiçbir şey görmüyorum. Abi şöyle ayna var da çok uzakta. O yüzden arkadaşlar böyle kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Ama efsaneymiş. Sesi çok güzel çıkıyor. Şöyle camı açsak aslında daha felaket çıkacak da.
Arkadaşlar şöyle camı açtım. Ses biraz da iyi gelsin diye size. Tabi dışarıdan ayrı bir güzel geliyor ama buradan da yine bir tık daha fazla geliyor. Şuradan dönsem nasıl olur? Kaymadan. Of, dönemedik. O taraf kilit mi ya? Aynen. Ha, şimdi anladım. <clears throat> Şimdi anladım, tamam. Şöyle abi yavaştan gireyim. Alt geçit varmış ondan dolayı. Arkadaşlar bu arada kar modundayız. Kayıyor mu emin değilim. Ama frende bir tık sıkıntı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Abi araba çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Sesi falan efsane. Çok güzel yapmışlar ya. Görüntüsü çok hoşuma gitti abi. Eski model abi, böyle araçları seviyorum. Arkadaşlar. Yükümüzü alalım abi. Ondan sonra güzelce sürelim. Şöyle ışıklarını da açayım abi. Açıldı mı emin değilim. Ha, açılmış, tamam. Şöyle bir bakayım da. Ha. Zaten küçük bir lambası var. Abi şöyle ben kayayım yandan. HGS'den şöyle kayalım arkadaşlar. Abi süper ya. Biraz bakalım bir hızını bir zorlayalım diyeceğim de hani kar yolunda ama hani kar modunun tam bütün fonksiyonlarını arkadaşlar çalıştırmıyor. Bu araçta kullandığınız zaman mesela kayma olayı, mesela şöyle yaptım mı? Bakayım. Bir deneyeceğim şimdi. Abi gözüküyormuş. Tamam, oluyormuş arkadaşlar. Oluyormuş. Tamam. Kayma olayı var abi. Hasarımız kaç oldu? Vay anasını satayım ya. Şansıma tüküreyim. Tamam, denemeyin arkadaşlar, oluyormuş. Denemeyin. Felaket bir şey ya. <clears throat> Denemeyin, kayıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Abi la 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 la. Tamam tamam. <laughs> Daha deneyeceğim diye uğraşıyorum ya. Tamam arkadaşlar, denemiyorum. Ama abi şöyle yapılandırma olayı da arkadaşlar bir 5-6 seviye istiyor. O yüzden yapılandırmadım. Şimdi yeni bir profil açtığım için seviye kasmadım. Hile de yapamadım. Vaktim yoktu çok fazla. Hemen videoya geçmek istedim. Onu da belirtelim arkadaşlar. Yapılandırma da yaparız inşallah. İlerleyen zamanlarda. Ben niye böyle alçak oturuyordum ya? Zor görüyorum ekrana bakıp şöyle kafamı kaldırıp duruyorum. Ben de diyorum ya Allah Allah.
Koltuk alçaltmışım daha evvelden. Abi şöyle ışıkların hiçbir faydası yok içeride. <laughs> Söyleyebilirim. Abi şöyle uzunlar mı öyle, kısalar mı öyle fark etmez. Arkadaşlar o da çok fark etmiyor. Ama çok keyifli bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir eski araç kullandığınızı hissedebiliyorsunuz abi. Şöyle iç performansla. Abi nereden gidiyoruz? Soldan mı? Baksana suluk muluk var orada. Abi güzel olmuş yani. Düz mü ya? Abi çok kafam karışıyor. Haritalandırma olayı çok beni şey yapıyor biraz. İstanbul yolları <clears throat> biraz sıkıntılı. Mesela burada. Sağdan mı gideceğiz? Soldan mı? Arkadaşlar şeye gitmeden evvel bu arada bir kar yağdıralım arkadaşlar. Kar yağmayınca sarmıyor. Vader yazıyorduk konsoldan. Onu da şurada bir park edince. Abi iyice yavaşlamam lazım. Kayıyor. Tam kırınca kayıyor arkadaşlar. Şöyle bir gireyim de içeri genişten abi. Sese bak ya. Şu sese bir bak ya. Tekerleklere bak, şeyden büyük, kabinden büyük anasını satayım. Bak durmuyor, durmuyor, araba durmuyor. Abi yükümüzü alalım hemen. Evet arkadaşlar, boynumuzdan büyük işlere kalkıştık. Böyle bir iş alabildim. Çünkü her dorseyi kapmıyor abi. Bunun yükseltisi biraz daha yüksek olduğu için her dorseyi kapmıyor. Böyle bir iş alabildik. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Onu da belirtelim. Sileceklerimizi açtık abi. Şuradan mı dönüyorduk? Yok. Bir ileriden abi. Karımızı yağdırdık. Abi efsane oldu yani. Şöyle bir bakın ya. Şöyle bir bakın ya. Kaya kaya yanlıya yanlıya gideceğiz artık abi. Arkadaşlar şöyle Allah gidiyor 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 gidiyor. Arkadaşlar kaldım yolda. Yolda kaldım. Abi kar yağarken efsane zor oluyor bunu kullanması. Gördüğünüz üzere zaten yolda kaldım şu anda. Heh. <clears throat> Abi hızlanmayacaksınız çok fazla. Virajlarda yavaşlayacaksınız. Olay bu. Araba çekmiyor. Araba oyumuzdan büyük işlere kalkıştık dedim ben size abi. Şöyle göstereyim. Zaten bir tık da hasarımız var.
Deli kar yağıyor abi. İkinci şeyi açsam olayını. Ha şöyle bir tık daha hızlı şey yapsın. Abi şurada bir sert bir dönüşümüz var arkadaşlar. Orada şöyle yavaştan döneceğim. Haberiniz ola. Kayıyor şu anda. Şu an gidiyoruz boşta. Evet. Yanlıya yanlıya gidiyoruz. Abi fren yapmayınca olmuyor. Çok zor. Karda kullanması çok zor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Zevkli abi ya. Kaysın. Bırakın yükümüzü geç teslim edelim. Hani derler ya 5 dakika geç olsun. Ama sağlıklı olsun yani. Anladın mı? Şöyle hafif daha kaydır döndürsem kayacak yani o derece. Şöyle kaydırıyor yani. Anladınız mı? <laughs> Çok iyi. Denemesi bile zevkli. Ama araba çekmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Böyle büyük büyük de almayın. Ufak yüklere bakın. Benim dorsi ben kapmadı yani. Dorse kapsa alacağım. Bak gelme işte, gelme. Kaza yaparız. Gelme abi. Gelme, ne yap? Zaten gitmiyor benim araç abi. Yani yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Şu arabaya bir bak. Şu arabaya bir bak. Al. Yani. Abi karı da yağdırdık ya. Üf. Bir vites atsa geçecek. Heh. Attı. Gider. Uzun yolda bu gider arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, belirtelim. Ama duramam yani. Durmuyor yani, ne yapayım. Öyle de bir huyu var. Hafif bir geri gideceksiniz arkadaşlar böyle oldu mu. Önce bir şu gitsin abi. Heh, gidiyor. Bana yol verdi enteresan bir şekilde abi. Sıkıntı yok. Ben devam ederim. Derken abi çok kaldım orada ya. Kaldım orada. Mecbur ilerledik yani. <clears throat> Arkadaşlar, araba hızlandı mı uzun yolda güzel. Bura neymiş abi? Liman. Liman galiba. Yo, tartıymış. Kantarmış. Tamam. Burada tartıya girebiliyorsunuz. İlk defa gördüm bak ha. ETS'de tartı olayını. Güzel. Abi hızlandım mı? Bunda yavaşlamayacağım. Yavaşladım mı da hızlanma olayı sıkıntı. Hızlanmıyor. Kar yavaşladı arkadaşlar. Şöyle Bayağı kademeliymiş. Kar durdu. Arkadaşlar bir tık dursun dedim yani, iyi oldu böyle. Yine bir ilerleyen dönemlerde yine çalıştırırız. Şu anda gördüğünüz gibi kar efektleri gitti. Kar yağarken güzel oluyor. Yine çalıştırırız abi. Şöyle. Burası İstanbul'dayız hala. Şöyle cami falan var. Süper yani. Abi fren yapıyorum ama durmuyor. Zaten yani hızlandığımı duramazsınız yani. Öyle de söyleyeyim. Ona göre gidin yani. Virajlarda bir basmaya başlayın abi ileriden. Anca yani. Özellikle bu HGS'lerde OGS'ye girerseniz yanlışlıkla abi mümkün değil yani durmanız. Küt diye girmeniz lazım. Onu göze alıp yani oralara girin. Haberiniz olsun. Bu arada ayna mayna kullanmıyorum abi. Şöyle de açabilirsiniz ama böyle daha zevkli ya. Ayna kullanmıyorum abi. Arkamdakiler felç. Burada bir viraj varmış. Şöyle gazdan ayağımı çektim arkadaşlar. Sağlam viraj var. Ne olur ne olmaz bir 40 40 50. Aa bak burada deviririz gibi. Dur bakalım. Yani devirmeyiz de hani biz çarparız gibi. Yok tamam devam. Abi 40'la falan dönüyor. Sıkıntı yok. 40-50 ile döner burada. Ama kar yağarken dönmez. Onu da belirteyim arkadaşlar. Kar yağarken sıkıntı oluyor. Şimdi hızımızı alacağız abi. Arabayı da sarı yaptım abi. Güneş vurunca daha bir güzel oldu. İstediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. Özelleştirme imkanınız var arkadaşlar. Onu da belirteyim. Hızımızı alıyoruz. Bundan sonra yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yolun yarısında yine ben bir kar başlatacağım. O zaman yine hani biraz ilerleyelim. Az kala kar başlatalım diyorum arkadaşlar. Çünkü gerçi başlatalım. Çok da önemli değil. Şuradaki virajı bir alayım da. <laughs> Kaza yaparız. Ana yola bir çıkayım abi. Aksana 60'ta gidiyor. Yükümüz çok ağır arkadaşlar. Koca taş taşıyoruz. Şuna baksana. Yükümüz çok ağır yani. Araba çekmiyor. Hani eskinin arabası olduğu için çekmiyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ama küçük şeyleri alacaktım. Aldırmadı. Kamyonun şu abi aradaki şu şeyi çok yüksek olduğu için her dorseye girmiyor. Her dorseye kilitlenmiyor. Bak neredeyse kaza yapacağım. Eğer o kazayı yapsaydım kilit. Buradan bir daha kalkamazdım. Bayır ya abi. O yüzden kalkamazdım.
Ha gayret. Ha gayret Fiat. Abi bu yolda gitgide daralıyor mu ne yani? Kilitlendik burada, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Arkadaşlar. Ama arabanın şu direksiyonu bile bir ayrı bir keyif yani, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar. Şöyle dış tasarımı zaten hastası oldum. Abi çok güzel. Opel simgesini andırmışlar hafiften. Eskinin şey simgesi böyle miydi bilmiyorum da. Iveco simgesi demek ki böyleymiş. Aman Iveco diyorum. Abi. Şurada bir konsol açayım abi hemen. Şöyle. Abi nasıl oldu? Bence güzel oldu arkadaşlar. Işıklar zaten yanık. Şunu da çalıştırdım mı efso. İkinci kademede çalıştırıyorum arkadaşlar. O zaten çok ideal bizim için. Ha, bir tık daha hızlı yapabilirsiniz ama <clears throat> o zaman da zevki kalmıyor. O camda bir kar lekesini göreceğim abi. Göreceğim. İleride de kantar vardı arkadaşlar. Uğraşmayacağım. Para bok. Yani sıkıntı yok. Şurada bir devirirsem deviririm ama yapacak da bir şey yok. Aynen gittik. Ya hak. Abi çarpmayı göze aldım. Çarpmayı göze aldım. Ne yapayım? Abi dursam bak bu hıza bir daha ulaşamam. 80-90 bas. 91'i gördüm arkadaşlar. O çarpmayla bir tık düştü. Onu da söyleyeyim. 91'i gördüm. Abi şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya. Foşur foşur gidiyoruz. Ölümüne. Ölümüne gidiyoruz. Hiç emniyet kemeri bile yok arabanın içinde. Aha bu. Burada bir o şey var arkadaşlar. Bir göbek var. Frene basacaksınız burada. Hatta göbeğin içinden geçelim abi. Başka türlü olmaz. Başka türlü olmaz yani. Ne yapayım abi? <laughs> Çok pardon. Arkadan gelen var ama olsun yani, problem değil. Bayırlarda tıkanıyor arkadaşlar. Yolu ortalayın mümkünse, öyle gidin. Motor arızası yaptı. İlla ki yapacak. İlla ki yapacak. Zaten az bir kilometremiz kalmış arkadaşlar. 35 kilometre yolumuz kaldı. Güneş batmak üzere. Sisten zaten bir şey gözükmüyor. Ha, sis biraz hafifledi. Şimdi Vader'ı bir yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Vader'ı bir yapınca kar böyle en dipten başlıyor. Yani en sıkı şekilde başlıyor. Sonra yavaş yavaş azalıyor abi. Gördüğünüz gibi karı dindirdik. Karsız hiçbir şey kalmadı abi.
Abi burada ne varmış? Ocakbaşı, kebap, pilav, meyve, sebze. Oo, her şey var abi ya. Kanat manat. Şuna baksana ya. Cami. Şurada bir camide namaz mı kılsak? Ne yapsak bilemedim ki. Abi çıkmıyor ya, baksana. Bunun da öyle bir şey var. Kötü bir huyu var. Çıkmıyor ama efso yani. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok güzel. Sarıyor yani. Abi tava ciğer, meyve sebze. Yol üstü kahvecisi. Biz çaycıyız abi daha çok. Ama kahveyi de severiz yani. Yenice köyden çıktık arkadaşlar. Şurada bir fotoğraf alacağım. Arkadaşlar orada bir fotoğrafımızı çektik abi. Güzel bir poz yakaladım. Çektim arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Şimdi şunu da açayım abi. Orada görüyoruz kaç kilometre gidiyoruz bilmem ne. Burada hiçbir şey görülmüyor. Ha, kilometreyi belki görebilirsiniz şeyden ama ön panelden. Kaç kilometre hızla gittiniz ama kaç kilometre kaldı. Navigasyon hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle tekrar göstereyim abi. Gördüğünüz gibi boş. Burada biraz hız alalım abi. Bayır aşağı. Çok iyi oldu. İleride çünkü bayır çıkacağız. 80'i görseydim süper olurdu. Silecekler çok kademeli arkadaşlar. 5-6 kademesi var. Tekirdağ'a yaklaştık arkadaşlar. İstanbul Tekirdağ arasında Fiat'ın eski model aracıyla arkadaşlar 619'du sanırım. Abi onunla güzel bir yolculuk yaptık, gezi yaptık. Mermer blok taşıdık işte. O biraz bizi zorladı ama olsun abicim. Hava karardı arkadaşlar. Tam yağmur şeylik hava aslında. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir düzlüğe çıkayım, hemen Vader'ı yapıştıracağım. Aynen öyle. Abi süper ya. Kar seviyorum ya. Kar modunu. Geldik ya arkadaşlar. O yüzden açtım. Şöyle döneceğiz babo. Sinyal veriyorum ama sinyal vermiyor araba. Şık şık sesi yok. Bayağıdır bu arada frene basıyorum ancak durabildim. Onu da belirteyim abi. Sinyalimizi geri kapatalım. Sinyal kolu oynuyor gördüğünüz gibi ama şey yok. Sinyal yok. Dışarıdan veriyorum abi, ona bakalım. Dorse veriyor, araç da veriyormuş. Ha, anlaşıldı. Nereden dönüyoruz abi? Buradan dönmeyeceğiz. Şuradan döneceğiz. Şöyle sinyalimizi verelim abi. Şuradan döneceğiz abi.
Bir ileride teslim edeceğiz abi. Teslim noktamız bir ileride. Süper bir yolculuk oldu. Ben çok keyifli oldu. Ha birazcık daha hani tasarım falan güzel olabilirdi. Olsun, yine de güzel bir şey oldu arkadaşlar. Anam bura değilmiş ya la. Ananı avradını satayım ya. Geri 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 geri. Yanlış yöne girdik. Yanlış yöne girdik. Sese bak abi, bağırıyor resmen lan, yeterin diyor. Yeterin diyor, yeterin. Arkadaşlar şuradan girecekmişiz. Bir ileriden girecekmişiz. Zere burası kapkaranlık, zifiri karanlık. Bir tahmin ettim ama dalmışım yani. Oyunun keyfini çıkartıyordum. Bu ara dalmışım arkadaşlar. Şurayı teslim edeceğiz abi. Şöyle ben iyice yanaşayım abicim. Arkadaşlar şöyle teslim edelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, arabamız bu şekilde. <clears throat> Çok keyifli bir sürüş oldu arkadaşlar. Onu da belirteyim. Aracı nasıl alıyorsunuz? Ben linkini aşağı bırakacağım. Çekici galerisi açtıktan sonra herhangi bir tane oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan mod bayisine erişin diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Iveco 619. Arabanın adı normalde Iveco değil tabii ki de. Fiat'ın 619 kabina orijinal modeli arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Kurulumu çok basit. Eğer isteyenler olursa yoruma yazsın. Onu da çekeriz. Bu bölümde sadece kar modunda bir önceki çektiğim videolardan arkadaşlar vardır. 2 video öncesinde kar modu kurulumunu anlattım. Onu kurup sonra bu araç modunu indirip oynayabilirsiniz bu şekilde. Çok zevkli oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.